Günaydın. Saatlerimiz altı yirmi altı. Uzun bir aradan sonra bugün kampa gidiyoruz. Şimdi Oğuz'u almaya gideceğim.
Nerede pense?
Açtın mı? Bir aksilik yaşadık şu an. Arabada bir problem var. Daha önce de yaşamıştık. Sanıyorum o. Evet bak. Turbo hortumu çıkacak. Şu gördüğünüz hortum çıktığı için araba gitmekte zorlanıyor. Şu an onu yapıp yola devam edeceğiz. Yaptık turbo hortumunu. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Biz bugün kamp yapacağız.
Evet, çeşme.
Aa, çeşme. Dışarıda ne yaptın peki? Bizi aydınlatır mısın?
Hub'ları açtım. Tekerleklerin dört çarpı dört aldım.
Hmm, bu eski bir araç da otomatik geçmiyor bunda.
Biliyorsun.
O yüzden manuel almak gerekiyor. Dün çok yağmur yağdı. Yollar
Balçık olma ihtimali çok yüksek.
aynen çok fazla çamur var. dört çarpı dörtte ilerleyelim.
Evet. Ne oldu Oğuz? Gene <laughs> kaldık galiba.
Ha bu buna deyip kısa devre yaptırdı. Eritti, kopardı,
Şöyle bir göstereyim mi?
parçaladı. Şimdi o kabloyu tekrar oraya bağlamaya çalışıyoruz.
Evet, giderken bir anda araba stop etti. Dumanlar çıkmaya başladı ama sağ taraftan çıkınca aküden olduğunu anladık. Kısa devre yapmış. Peki neredeyiz biz şu an?
Hiç bilmiyorum.
<laughs> Issız bir yerdeyiz.
Telefon falan da çekmiyor.
Aynen, telefon çekmiyor. Bu arada Karadeniz tarafındayız. Yani yol var ama. Oldu mu? Şunu da yap bence ya.
Kanki onu sıkıştıramam. Yani onu bence bant varsa sağlam açalım, bir de oynamayalım yani. Yapacak bir şey yok ona. Ona yer yok. Zor tutturdum.
Hadi bir çalıştır bakalım. Çok mutlu gördüm seni.
Mutluyum. Sağ salim evime gitmek istiyorum yarın. Hiçbir sıkıntı çıkmasın şu andan itibaren.
İnşallah.
Oo, güzelliğe bak.
Odun toplayarak geldik yolda. İşte pick-up kullanmanın avantajları mı?
Şeye benzemiyor mu? Önceden Bob muydu bu T R T'de resim yapan bir bonus amca vardı.
Hı.
Vefat etmiş. Allah rahmet eylesin.
Hı hı.
Onun çizdiği ağaçlara benzemiyor mu?
Ha, aynen. O da böyle man- çam manzarası çizerdi.
Acaba burayı görüp mü çizdi? Şuraya bir ağaç konduralım.
Yani illaki bir yerde görmüştür çam. Yaygın bir ağaç türümüz. Sence ağaçların arkasında izliyor mu çakallar, tilkiler?
Hiçbir şey izlemiyordur bence.
Bu zamana kadarki en yaban yerdeyiz.
Aynen. Ve kimse yok bence. Ve telefon da çekmiyor.
Aynen. İstersen toparlanıp gidelim.
Senden beklerim.
Kalmalı. Şuna verdiğim paraya da helal olsun.
Acıyor musun?
Ha?
Acıyor musun?
Oy lan. Sekiz buçuğa mı dokuz buçuğa mı ne almıştım? Şu an kim bilir kaç lira, yirmi beş otuzu vardır da. Yani iyi ki almışım. Pahalı mı acaba diyordum.
Peki aynı fiyata araçüstü çadır alabiliyordun. O zaman sana dedim ki araçüstü çadır al bence.
Aha.
Pişman mısın şimdi?
Yo.
Anladım.
Hay, araç yok ki.
Niye bunu?
Bunu hangi üstüne yapacağım bunu?
Ne demek hangi üstünü?
Tavana mı? Arkası yok.
Tavana yapıyorsun.
Öyle mi?
Evet. Kahven hazır Oğuz. Yani.
Al güneşe laf ettin ettin. Götümüz donuyor şimdi.
Üşüyor musun?
Üşüyeceğim. Böyle iyi oldu çadır. Peyderpey. Olmadı mı?
Güzel oldu. Şu sadece keyfini çıkarıyorum şu an.
Seslere bak. İlk geldiğimizde o geyik ya da karaca falan bir şeydi muhtemelen. Biz geldik diye diğerlerini kaçırdı, uyardı, bağırdı, bir şey yaptı.
Çünkü hem buradan geldi ses hem oradan geldi.
Aynen. Ma ma yaptı.
Uzaklaşın buradan geldi hayvanlar dedi. Değil mi?
Aynen. Hı hı.
Biz onlar geldi dedi. Acaba şey mi onlar? Biz onlar onları avlıyor mu?
Bizonlar mı?
Biz bison değil miyiz oğlum?
Bizon otobur oğlum.
Bunları ne kesebiliyoruz?
Ayı.
Yani lazım böyle bir şey.
Ya bu kullanılacak bir şey değil bence. Çünkü çok ağır. Yani kabzası da çok uzun. Anladın mı? Yani bir de şöyle olsa daha iyi olmaz mı? Yani bu tutma yerini,
Kanka ayı.
bu oyuntuyu şuralara falan yapsa daha dengeli olurdu. Çünkü buradan tutunca ağırlık arkada kalıyor. Ortada değil ağırlık.
Oradan
Al. Yani ortadan tut.
biliyorum biliyorum.
Ağırlık arkada.
Ama bence çok iyi bir savunma aracı. Üstüne böyle hayvan gibi biri gelse vahşi şeyde hiçbir şey yapmadan sadece şöyle dursan hayvana buna saplanır. Şöyle yapsan kurta saplanır. Böyle dursan ayıya saplanır. Bitti iş yani. Yani şöyle bir şey, anladın mı?
Yani mızrak al o zaman.
Tam mızrak işte bu. Yani şöyle çalışabiliyorsun balta niyetine.
İşlevsel değil bence.
Budayabilirsin biraz şey yapıp alışıp buna.
Sevmedim. Çok ağır. Çok yorucu.
Al. Doğa yorucudur. Salim, seninle uğraşamayız bu saatten sonra.
Oo. Yapma böyle şeyler olsun.
Bu da çok iyi oldu.
Oh. Çok iyi.
Nasıl? Hayır sakın. Heh.
Vermeyeyim mi?
Ver ver. Yok düşürme anlamında sakın. Ben bu işten anlıyorum.
Sana bir etçi mi açalım?
Ve senin şu parçayı yemeni istiyorum.
Yarısını sen, yarısını ben.
Tamam bak. Bak en yağlı kısmını aldım, görüyor musun? Azıcık yağ verdim sana.
Tamam, şunu sen al.
Şunu ye.
Hayır, aç alırım.
Sakın düşürme.
Bu mudur diyorsun? <clears throat> Lezzet patlaması. Yalnız adam iyi et verdi bize. Gel. Yalnız bayağı da dinlendirmiş yani şey hacim olarak çok fazla.
Evet evet, çürümüş neredeyse.
Çok fazla öyle bir pazar var demek ki buralarda. Yani tüketiliyor.
Sanki şehirliler hayvancılık da yapıyorlar. Pardon yani müşterileri şehirli. Ve köylük yer kasap açtıysa düzgün et vermek zorunda. Bak yağ sandviç yaptım.
Peki gramaj olarak ne kadar yemişizdir? Yarımşar kilo yemiş miyizdir?
Etin kilosu kaç lira?
Bilmem.
yedi yüz elli lira falan mıdır? Yani bir kilo yedik.
Biz hayvan mıyız? Oğlum Bülent Ersoy olsa bu kadar yer önce. <laughs> Şimdi hak veriyorum Bülent Hanım'a. Demek ki biz bu zamana kadar kötü et yediğimiz için az yiyormuşuz. Güzel olunca çok yeniliyormuş.
İyi yedik.
Bak baş ağrısına, sivilcelere, hemoroide, varislere. Yani hem götünü süre hem yüzüne sür diyor. <laughs> Varislere, sinüzite, migrene, egzamaya, at kestanesi jeli. Bel ağrısı, diz ağrısı, boyun ağrısı,
Daha bunun fotoğrafını çekeyim. Nereden hem götüne hem yüzüne sürebiliyorsun.
<laughs> kireçlenme, romatizma ağrılarına.
Ya da yüzünüze süremediniz ya. Götünüze de sürmeyin diye. Değil mi?
İyi mi? Türk mü?